Ama İlhan Bey de bir cümle söyleyecek.
A, pardon, İlhan Bey'e de tamam, tamam.
Alayım. Yok yok lütfen.
Şimdi şöyle, e, Türkiye belli bir aşamada Batı ile bir gerginlik yaşadı. Yani Biden dönemi Amerika'sı ve Avrupa. Bu dönemde Türkiye e, Rusya'yla, Çin'le ve İran'la ilişkilerini geliştirmenin yollarını aradı. BRICS ülkeleriyle, Şangay İşbirliği Örgütü'yle vesaire vesaire.
Evet.
Ama Türkiye şunu gördü ki Türkiye'nin aslında Batı dünyasıyla sıkı ilişkiler kurma dışında bir opsiyonu yok. Her ne kadar sorun olursa olsun. Yani Çin'le de Rusya'yla da İran'la da gidilebilecek mesafenin çok sınırlı olduğunu gördü. E, ve sonra Körfez ülkelerine yöneldi. Orayla özellikle ekonomik bağları arttırmak istedi. Orada da bir sınırla karşılaştı. Çünkü Körfez ülkeleri de Türkiye'ye mevcut modelin sürdürülebilirliği konusunda güven duymamaya başladı. Dolayısıyla Türkiye sıkıştı uluslararası arenada. Bu kez tekrar yönünü Batı'ya döndü ve bu, bu, bu dönemde Trump'ın Amerika'ya başkan olması bu iktidara bir alan açtı. Amerika ile ilişkileri acaba ilerletebilir miyiz diye. Ama iki taraftan da gidiyor.
Son cümle.
Avrupa'dan da gidiyor aslında. Avrupa'ya da diyor ki Rus tehdidi karşısında bize ihtiyacınız var diyor. Avrupalılar buna hayır demiyor ama çok kucak açmış da değiller. Bütün o retoriğe rağmen Avrupalılar Türkiye'yi hala marjinde tutuyor. Amerikalılarsa Türkiye'de bu Türkiye'deki bu durumdan Trump yönetimi faydalanmaya çalışıyor. Bütün olay da şu, Türkiye'nin ne kadar sıkışık olduğunu görüyorlar. Dolayısıyla da Türkiye ile ilişkilerinin rahat yürütüleceğini düşünüyorlar. Haklılar da çünkü biz bir körfez ülkesi değiliz. Petrol rantımız, doğalgaz rantımız yok.
Ekonomik koşullarımız.
Ekonomik koşullarımız e, e, iyi değil ve ekonomik koşullarımızın devam ettirilebilmesi için bizim ilişkiye, ticarete, işbirliğine ihtiyacımız var.
Evet.
Onlar da bunu gördükleri için bu şekilde konuşabiliyorlar.
Peki. Süren tamamlandı ama İlhan Bey, yani şu cümleyi etmeden olmaz dediğiniz bir şey varsa alayım.
Çok kısa bir cümle söyleyeyim. Hı. Ya şöyle, e, Türkiye'nin dış politikası günlük deyimle belirtirsek, yani ifade edersek çok sevmiyorum ama bir tür ne vereyim abime dış politikası oldu. Yani Avrupa'ya göçmenleri burada tutalım, Rusya'ya Akkuyu'yu S dört yüz verelim, Katar'a kupon arazileri verelim, Su-, Suudilere davayı verelim. A B D'ye gelince de yani kusura bakmasınlar neredeyse dükkan